Herkese merhabalar, BİM marketlerin aktüel ürün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. İlk olarak otuz iki santim ebatında Bonero karnıyarık tenceresiyle başlayalım. Ürünün fiyatı altmış dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle Chef's marka granit efektli soslukların fiyatları yirmi iki doksan, ürünler on dört santim ebatında. Bonero'dan yirmi iki santim ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı ise kırk dokuz doksan. Şık bir görünüşe sahip ahşap kahvaltılık sunum setinin fiyatı altmış dokuz doksan. Difüzyon tabanlı yirmi santim ebatındaki tavanın fiyatı elli dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle iki farklı bölmeye sahip kaşıklıkların fiyatları on iki elli. Chef's marka yirmi sekiz santim çapındaki wok tavanın fiyatı kırk dokuz doksan. Dijital mutfak tartısının fiyatı ise yirmi dokuz doksan. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Erişte ve makarna kesme makinesinin fiyatı yüz otuz dokuz T L. Natural'dan gıda koruma şemsiyesinin fiyatı on yedi doksan. Kütahya porselenden on sekiz parçadan oluşan rölyefli porselen yemek takımının fiyatı yüz on dokuz T L. Lav markasına ait altı parçadan oluşan ayaklı tatlı kaselerin fiyatları yirmi dokuz doksan. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Farklı desen seçenekleriyle Benante dikdörtgen tepsilerin fiyatları kırk dokuz doksan. Silikon bambu mutfak saplı mutfak aletlerinin fiyatları on dört doksan. üç parçadan oluşan saklama kabının fiyatı on üç doksan. Cam sürahinin fiyatı ise on üç doksan. Fakir marka fincanlı filtre kahve makinesinin fiyatı yüz altmış dokuz T L. dört bin yüz C C Paşabahçe marka kare borcam tepsinin fiyatı otuz dört doksan. otuz çarpı kırk santim ebatındaki kesme tablasının fiyatı yirmi iki doksan. bin dokuz yüz C C borcam kasenin fiyatı on dokuz doksan. altı yüz altmış C C Paşabahçe markasına ait kavanozun fiyatı iki doksan beş. üç parça oluşan ölçü bardağı setinin fiyatı on yedi elli. iki parçanın oluşan borosilikat yağdanlığın fiyatı kırk dokuz doksan. sıfır nokta altı litre yoğurt kabının fiyatı yirmi dört doksan. Kullanışlı ürünlerden biri olan pratik yaprak sarma makinesinin fiyatı on dört doksan. Paslanmaz çelikten rendenin fiyatı yirmi üç doksan. bir nokta dört litre kapasiteli Paşabahçe marka su şişesinin fiyatı on dokuz doksan. Tek fiyat mutfak ve banyo ürünlerinin fiyatları üç doksan beş. Bu hafta gerçekten harika ürünler var. Video içerisindeki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Farklı renk seçenekleriyle on litre kapasiteli kapaklı hamur leğenlerinin fiyatları on üç doksan.
bir nokta sekiz litre uzun boydaki Grand saklama kabının fiyatı dört doksan. üç yıl firma garantisiyle Arnica marka elektrikli süpürgenin fiyatı beş yüz yetmiş dokuz T L. beş litre kapasiteli Paşabahçe marka gravürlü kavanozun fiyatı on yedi doksan. Vantuzlu banyo paspasının fiyatı ise yirmi dört doksan. Fındık kırma makinesinin fiyatı yüz T L. otuz santim ebatındaki Royal markasına ait aşure tenceresinin fiyatı yüz on dokuz T L. Dijitsu marka kırk inç Full H D uydu alıcılı televizyonun fiyatı bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Casidon markasına ait kapı arkası askılığın fiyatı on dokuz doksan. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Döküm krep pizza pankek tavasının fiyatı doksan dokuz doksan. Karma mandal sepetinin fiyatı on altı doksan. Metal ceviz ve fındık kıracağının fiyatı dokuz doksan. Pil ile çalışan mini boydaki mikser kahve süt köpürtücünün fiyatı on dört doksan. Tuz, karabiber, baharat değirmeninin fiyatı ise otuz dört doksan. Farklı renk seçenekleriyle soyacakların her birinin fiyatı on iki elli. üç litre kapasiteli Paşabahçe marka gravürlü kavanozun fiyatı on iki doksan. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan sekiz bölmeli çok amaçlı dolabın fiyatı iki yüz elli dokuz T L. Pratik dolma biber kabak oyacağının fiyatı dört doksan. Plastik konserve ve kavanoz ünlüsünün fiyatı dokuz doksan. Kayar kızaklı çekmece içi kaşıklığın fiyatı on yedi doksan. Limon sıkacağının fiyatı ise dört doksan. İste gelsin diyoruz. Bim marketlerin sizler için getirmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Baton kek kalıbının fiyatı otuz dokuz doksan. Kesilebilen meyve oyuncaklarının fiyatları on dört doksan. altı parçadan oluşan farklı renk seçenekleriyle meyve bıçaklarının fiyatları yirmi yedi elli. Schwarz marka büyük boydaki haşere öldürücü makinenin fiyatı yüz on dokuz T L. altı parçadan oluşan ateşe dayanıklı cam fincan setinin fiyatı otuz iki elli. yüzde yüz pamuktan erkek çocuk nakışlı şapkaların fiyatları on dört doksan. Pratik mini boydaki poşet kapatıcının fiyatı on dokuz doksan. Şarjlı otomatik damacana su pompasının fiyatı otuz dört doksan. Starcom mini boydaki el fanının fiyatı yirmi iki doksan.
Schwarz marka iki yıl firma garantisine sahip saç kesme makinesinin fiyatı doksan dokuz doksan. kırk ile kırk dört numaralar arasındaki erkek spor terliklerinin fiyatları yirmi iki doksan. bin C C kapasiteli Paşabahçe markasına ait kavanozların fiyatları üç doksan beş. otuz altı ile kırk numaralar arasında kadın çapraz terliklerin fiyatları on altı doksan. Farklı model seçenekleriyle erkek şortlarının her birinin fiyatı on dokuz doksan. Farklı figür seçenekleriyle figürlü çantaların her birinin fiyatı on dokuz doksan. beş yüz milim kapasiteli bitki besinin fiyatı yedi elli. Farklı renk seçenekleriyle çocuk ışıklı terliklerin fiyatları on dokuz doksan. Sürmene bıçak bileme aletinin fiyatı on dört elli. Polizay karma tek fiyat oyuncakların her birinin fiyatı dokuz doksan. yüzde yüz pamuktan kız çocuk pullu şapkaların fiyatları on dört doksan. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Farklı renk seçenekleriyle kadın desenli viskon şortların fiyatları on dokuz doksan. Kız çocuk nakışlı elbiselerin fiyatları on yedi doksan. Boyama kitabım çeşitlerinin fiyatları dört doksan beş. Deyim öyküleri kitaplarının adet fiyatları üç elli. yirmi dört parçadan oluşan farklı renk seçenekleriyle dikiş setinin fiyatı sekiz doksan. Farklı model seçenekleriyle kadın taşlı lüks terliklerin fiyatları yirmi dört doksan. Farklı renk seçenekleriyle kadın erkek şapkaların adet fiyatları dokuz doksan. Katlanabilen kamp sandalyesinin fiyatı elli dokuz doksan. Chef's Pro Blender setinin fiyatı yüz seksen dokuz T L. Erkek çocuk şort takımlarının fiyatları yirmi dört doksan. Gül ve papatya modelli tuzluk biberliklerin fiyatları dört doksan. üç parça oluşan Hot Wheels arabaların fiyatları yirmi dört doksan. Barbie Prenses bebek oyuncağının fiyatı otuz dört doksan. Polizay oyuncak uçağın fiyatı on dört doksan. Chef's marka on parça oluşan kavanoz kapağı setinin fiyatı beş doksan. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.